Merhabalar arkadaşlar herkese. Şimdi Excel'de tüm formüller adı altında bir videom var ama çok izlendiği için farklı örneklerle bir kez daha anlatmak istiyorum. Örnek olması açısından, sınavlarınıza faydası olması açısından önemli diye düşünüyorum. Çünkü genelde formüllerde biraz sıkıntı yaşıyorsunuz. Dolayısıyla sadece formüller adı altında bir video olacak bu. Instagram adresim eğitim.dilekhoca arkadaşlar. Buradan da takip edip sorularınızı sorabilirsiniz. Ayrıca özel ders isterseniz mutlaka bu adresten bana ulaşın. Mutlaka bir saatlik, 2 saatlik neye ihtiyacınız varsa ona dair bir eğitim alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi hemen başlayalım. Çok uzatmak istemiyorum. Toplama işlemi arkadaşlar formüllerin ilk başında anlatılması gereken işlem formül aslında. Dolayısıyla toplamadan başlıyoruz. Şu altta görmüş olduğunuz bütün formülleri anlatmış olacağım. Daha devamı var tabii ki burada. Dolayısıyla bunların hepsini öğrenmiş olacaksınız. Sizden ricam benimle birlikte videoyu durdura durdura yapmanız arkadaşlar ve doldurma kulpunu kullanmamanız. Özellikle söylüyorum. Doldurma kulpunu kullanırsanız kesinlikle yanlış yaparsınız. Öğrenmenin adımı bu şekilde olmamalı. Bilginiz olsun. Şimdi eşittirle başlıyorsunuz toplama işlemine. Eşittir topla diyorum. Şimdi eski versiyonlarında toplam diye geçiyor. Kaçıncı versiyonda hatırlamıyorum ama toplam diye geçtiği de oluyor ama şuradan bakabilirsiniz. Topla yazdığınızda eğer burada çıkmıyorsa bir formül mutlaka burada yani sizin versiyonunuzda yok demektir. Ya da farklı isimde anlamındadır arkadaşlar. Topla yazdım. Ardından şu şekilde toplayacağım alanı seçtim. Bu şekilde farenizin sol tuşu basılı iken çekebilirsiniz. Parantezinizi kapatabilirsiniz. Üçünü birlikte seçip parantezinizi kapattığınızda size üçünün de toplamını verecektir. Enter'a bastığınızda toplam verilecektir. Şimdi öğrencilerin çoğu diyor ki, ya da şunu önce anlatayım. Peki iki nokta ne için kullanılıyor? Şimdi ben üçünü birlikte seçtim ve üçünün toplamını alacak. Noktalı virgül koyarsam eğer sadece birinci ve üçüncü sütundaki değerleri toplamış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani iki noktanın anlamı aslında aralık olarak geçiyor diyebilirim. Eşittir dedim. Eşittir. Tekrardan yapmam gerekirse arkadaşlar bir kez daha yapacağım.
Üçünü seçip parantezimi kapattım ve Enter tuşuna bastım. Doldurma kulpu hemen sağ tarafta siyah artı ile olan gösterilen kısma doldurma kulpu diyoruz. İster buna gelin çift tıklayın, isterseniz doldurma kulpundan aşağıya doğru çekin. Ama böyle çok uzun tablolarda mesela 1000-2000 kişilik bir tabloda bir toplama ya da herhangi bir işlem yapıyorsanız doldurma kulpunu aşağıya doğru çekmek çok mantıklı olmuyor. Dolayısıyla buraya gelin çift tıklayın, otomatik olarak bulduracaktır yine bu şekilde. Bir de şöyle bir soru ile karşılaşıyorum. Bu benim genelde öğrencilerden aldığım sorular oluyor. Niye böyle yapmıyoruz hocam? Ne gerek var yani ben hücreyi seçeceğim falan diyor mesela öğrenciler. Eğer bunu bu şekilde yazarsanız doldurma kulpunuz hepsine aynı hücreleri toplayacak şekilde alır bakın. Ama burada hep bir alt hücreyi alacak şekilde ayarlıyor. Ve şöyle bir farklılık daha oluyor ki bu da şudur. Mesela 20 yazıyorum. Burası değişmedi ama burası değişti. Buraya 20 yazıyorum. Burası değişti. Sonuç ama burası değişmedi. Çünkü siz burada direkt belirtmişsiniz zaten ben bunu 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 toplayacağım diye. Dolayısıyla bunu bu şekilde yapmanız doğru değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çıkarma işlemine geldim. Çıkarma işleminde arkadaşlar siliyorum. Eşittir. Çıkarma işleminde eşittir çıkar diye bir formülümüz yok. Eşittir 100 eksi 65 şeklinde yapabilirsiniz. Doldurma kulpundan yine tutup çekebilirsiniz arkadaşlar. Çıkarma işlemi de bu şekilde. Bunlar çok basit olduğu için hızlı geçiyorum. Siz anlamadıysanız tekrar başa sarın lütfen. Çarpma işlemi eşittir çarpım şeklinde yazılıyor. İkisini birlikte seçiyorsunuz arkadaşlar. Parantezinizi kapatıyorsunuz. Çarpma işlemini bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Doldurma kulpundan tutup çektiğinizde yine diğerlerini de buldurmuş oluyorsunuz. İster böyle yapın, ister böyle yapın, fark etmez arkadaşlar. İkisi de aynı sonuca varacaktır. Bilginiz olsun. Bölme işlemine geldik. Bölme işleminde de arkadaşlar eşittir bölüm adı altında geçiyor. Bölüm arkadaşlar. Parantezi açtığımda bakın önce payı seç diyor. Payı seçtim. Noktalı virgülümü koydum. Ardından paydanı seç diyor. Paydamı da seçtim. Parantezimi kapattım. Şimdi payımı seçtim, paydamı seçtim. Enter'a basıyorum. Bu şekilde doldurma kulpundan tutup çektiğimde hepsini buluyor. Burayı değiştirdiğinizde otomatik olarak burası eklenmiş oluyor arkadaşlar. Maksimum minimum arkadaşlar. Eğer bir aralıktaki maksimum en büyük ve en küçük değeri buldurmak istiyorsanız o zaman yapmanız gereken işlem şu şekilde. Eşittir.
MAK diyorsunuz. MAK demek en büyük demek arkadaşlar. Şu aralığı seçiyorum. Bu aralıktaki en büyük değeri bulmasını istiyorum. O yüzden bu aralığı seçtim ve parantezimi kapatıyorum. Enter'a bastığımda en büyük değeri buldurmuş oluyorum. Eşittir minimum dediğimde bu aralıktaki en küçük değeri buldurmak istiyorum. Minimum dediğimde de bu en küçük değeri buldurmuş oluyorum arkadaşlar. Şurada zaten nasıl yapılacağına dair bir formül yazıyor. Buradan bakabilirsiniz. Büyük ve küçük formül arkadaşlar. Diyelim ki siz ben hani en yüksek rakamı bulmak istemiyorum da ikinciyi bulmak istiyorum, üçüncüyü bulmak istiyorum derseniz eğer, o zaman da formülünüzün adı arkadaşlar büyük formülü. Parantezi açtığınızda önce diziyi seç diyor bakın. Önce aralığı seçeceğim. Aralığımı seçtim. Ardından noktalı virgül kaçıncı büyük arkadaşlar? Kaçıncı büyüğü buldurmak istiyorum? Ben diyelim ki ikinci büyük rakamı buldurmak istiyorum. Parantezi kapatıp enter'a bastığımda ikinci büyük rakamı buldurtabiliyorum. Eşittir küçük dediğimde parantezi açtığımda bu aralıktaki ikinci küçük ya da üçüncü küçük diyelim bu sefer. Parantezi kapattığınızda bu sefer de bu aralıktaki üçüncü küçüğü buldurmuş oluyorsunuz. Buradaki rakamlar değiştiğinde arkadaşlar buradaki sonuçlar da değişiyor. Neden? Çünkü bu aralığı baz aldığı için. Şimdi ve bugün formüllerini anlatalım. Bugün ve şimdi formülleri arkadaşlar genellikle günün tarihini ve saatini buldurmak için kullanılıyor ve çok fazla kullanılan formüllerden bir tanesi. Neden diyeceksiniz? Zaten burada yazıyor, ne gerek var böyle bir şeye? Şöyle ki arkadaşlar, diyelim ki siz bugün ayın 26'sı ama 26 değil de 27 2025 yazdığınızda ödeme tarihi işte yarın açtığınızda, bunu bugün kaydedip yarın açtığınızda ayın 26'sı değil de burası 27'si olarak gözükeceği için, yani güncel olarak tarihi vereceği için formülle oluşturmanız bu açıdan önemli. Çünkü formül arkadaşlar günün tarihini verdiği için 5 gün sonra açtığımda ben bu dosyayı 5 gün sonrasının tarihini verdirmiş olacak. Bu da şöyle bir avantaj sağlamış oluyor bana. Diyelim ki siz mesai saat işte diyorsunuz ki adamın ödeme tarihi bu tarih 27'si, bugünün tarihi bu. Bugün diyelim buna. Bu da ödeme tarihi.
Diyelim ki. Şimdi bu dosyayı ben yarın açtığımda buranın tarihi 27'si olarak gözükecek. Dolayısıyla ikisini de 27 olarak düşünürseniz birbirine eşitleyecek. Böyle durumlarda günün formülünü kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. O da şöyle yapılıyor. Parantezi açıp kapatıyorsunuz. Bugün formülü için günün tarihini veriyor. Şimdi formülü günün tarih ve saatini veriyor arkadaşlar. Hem tarih hem saati görüntülemek istiyorsanız şimdi formülü, sadece tarih görüntülenmesini istiyorsanız da bugün formülünü kullanabilirsiniz. Şurada yazdığım gibi. Şimdi şurayı da silelim. Eğer bir tarihe karşılık gelen günü buldurmak istiyorsanız arkadaşlar, o zaman da metne çevir formülünü kullanabilirsiniz. Diyelim ki bu doğum tarihiniz olabilir, işe giriş, işten çıkış tarihiniz olabilir. Bunları buldurmak için eşittir metne çevir formülünü kullanabilirsiniz. Çok özür dilerim. Yanlış oldu. Metne çevir. Yazdıktan sonra önce değerini seç diyor. Seçtim. Noktalı virgülümü koydum. Tırnak içerisinde 4 tane G koyuyorum. Gün anlamında arkadaşlar. Ve parantezimi kapattığımda salı günü olarak karşıma geliyor. Doldurma kulpundan tutup çektiğinizde bu şekilde bütün hücreleri bulmuş oluyor. Eğer bunu 3 olarak 3 tane G yazarsanız da kısaltılmış olarak görebilirsiniz burayı arkadaşlar. Eğer ay olarak görüntülemek istiyorsanız da burayı A olarak yazdığınızda ay olarak da görüntüleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Büyük küçük formülünü anlatmıştım zaten. Şimdi geldik ortalama formülüne. Evet. Şimdi eşittir. Eğer bir not varsa, kaç tane not varsa, atıyorum 4 tane not var, 4 tanesi toplanır, 4'e bölünür. 3 not var, 3'ü toplanır, 3'e bölünür gibi düşünün. Eşittir ortalama yazıyorum. Ortalama. 3'ünü ya da 4'ünü seçtim. Parantezimi kapatmam ortalamasını bulması için yeterli. Enter'a bastım. Doldurma kulpundan tutup çektiğinizde bütün formülleri otomatik olarak buldurmuş oluyor. Şöyle de yapabilir miyiz? Eşittir topla derim. Bunların hepsini seçerim. Parantezimi kapatırım. Bölü 4 de diyebilirim. Özellikle test bir sınav, teste tabi tutulacak bir sınavsa arkadaşlar, bunu mutlaka size yanıltmak adına yapıyorlar. Bunun Şurada iki tane gözüküyor ya, aslında iki tane değerin toplanması gerekiyor gibi düşünüyorsunuz siz. Bölü 2'yi doğru olarak kabul ediyorsunuz. Aslında şuradaki iki noktayı atlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla bunlara dikkat ediyorsunuz. B2'den E2, B2, C2, D2, E2 arkadaşlar. Bunların dördünü de kapsıyor arkadaşlar. Dolayısıyla böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar yuvarlama işlemi. Yuvarlama işleminde de şöyle bir durum var biliyorsunuz. Eğer virgülden sonraki rakam bir buçuktan büyük bir rakamsa, yani şöyleyse mesela 44,5, 6, 7, 8 ise bir üst rakama yuvarlanır. Eğer 44,1234 şeklindeyse 44'e yuvarlanır arkadaşlar. Dolayısıyla yani bir olduğu gibi kalır diyebiliriz aslında biz bu anlamda. Dolayısıyla yuvarlama işlemini yapmak isterseniz de eşittir yuvarla diye bir formülümüz var. Değerinizi seçiyorsunuz, noktalı virgül koyuyorsunuz ve bütün virgülden sonraki rakamların hepsini atması adına 0 koyuyorum ve parantezi kapattığımda, Enter'a bastığımda burada bakın 64,69,2 ile başladığı için 69 sabit kalıyor. Burası buçuklu bir rakam olduğu için burası 69 olacak, burası da tabii ki. Bakın 69'a yuvarladı. Burası da aynen kaldı. 66,5 67'ye, 48,25 48'e yuvarlanmış oldu arkadaşlar. Yuvarlama işlemi de bu şekilde. Şimdi geldik iskonto kısmına. Eğer bir değerin iskontosu alınmak isteniyorsa yapmanız gereken işlem arkadaşlar eşittirle başlıyorsunuz. 2500 TL'nin %10'unu hesaplatmak istiyorsunuz. 2500'ü seçtim, %10'unu seçtim, Enter'a bastım. 250 TL. Doldurma kulpundan tutup çektiğinizde bu şekilde bunları buldurtabilirsiniz. Bu indirim olmayabilir, KDV de olabilir, fark etmez. Dolayısıyla yapacağınız işlem aynı olacaktır. Önce ürünün fiyatını seçmek, ardından yüzdelik olarak değeri seçmek ya da %10 bu şekilde de yazılabilir. Aslında fark etmiyor arkadaşlar. Ama doldurma kulpundan tutup çektiğinizde o zaman da hepsinin %10'unu hesaplayacak şekilde getiriyor. Dolayısıyla bunu ben böyle olsun istemediğim için bunu hücre olarak belirtmek benim işime geliyor arkadaşlar. Şöyle.
Bu şekilde indirim tutarını hesaplatabilirsiniz arkadaşlar. 250 liralık bir indirim söz konusu. Dolayısıyla ne yapıyorsunuz bu aşamada? Diyorsunuz ki ben 250 liralık bir indirim yapacağım. O zaman ürünün fiyatı belli 2500. 250'den çıkarttığım zaman ben bu ürünün neyini bulabilirim? Aslında satış fiyatını bulabilirim arkadaşlar. Doldurma kulpundan tutup çektim. Şimdi boşluk say formülü arkadaşlar. Boşluk say formülü de diyelim ki sınava girmeyen öğrenciler olabilir. Derse gelmeyen öğrenciler olabilir. Bunları yerine boşluk yazdığım için ben bu şekilde sildim. Boşluk say diye bir formülümüz var. Eşittir boşluk, boşluk say. Bu aralığımı seçiyorum. Bu aralıktaki boşlukları sayması için. Parantezimi kapattığımda bu aralıktaki boşlukları sayması demek benim için sınava girmeyen öğrencileri bulması demek aslında. Çünkü boşlukla göstermişim. Eğer bir boşluk saymanız gerekiyorsa boşluk say formülünü kullanabilirsiniz. Doldurma kulpundan tutup çekerseniz sağa doğru da çekebileceğiniz için sağa doğru çektiğimde otomatik olarak bulacaktır. Buradakileri sildiğiniz takdirde bakın buralardaki rakamlar da değişecektir arkadaşlar. Eğer say formülüne geldik. Eğer bir şart varsa, eğer bir şartınız ve şartınıza bağlı bir sayma işlemi varsa. Şimdi öğrenciler bana diyor ki hocam diyor işte test olacağız ama biz hangi formülde, hangi soruda hangi formülü kullanacağız? Eğer bir sayma işlemi ve bir şart varsa, yani şunu sayın, 45'in üstündekileri sayın, geçtileri sayın, işte işe gelmeyenleri sayın şeklinde bir ibare yazıyorsa, sayma işlemi varsa bu formülün adı eğer say formüldür arkadaşlar. Ben burada 45'in üstünde alan kişileri saymak istiyorum. Bu yüzden eşittir eğer say formülü kullanıyorum. Şu aralığı seçtim. Bu aralıktaki bakın önce aralığı seç diyor. Sonra ölçütün yani şartını belirt diyor. Şartım büyük 45. Parantezi kapattığım zaman 45'in üstündeki olan rakamları bana sayı olarak vermiş olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi eğer formülümüze geçelim arkadaşlar. Eğer formülde şu şekilde. Şimdi bir eğer formülü şu şekilde oluyor. Şartınızı belirtiyorsunuz. Şarta uyduğu durumda ve şarta uymadığı durumda. Burada bir öğrencilerin almış olduğu notlar var ve notların Ortalamaları yer alıyor. Ortalamasına göre ben diyeceğim ki ben her seferinde buraya işte kaldı, geçti yazmak istemiyorum. Ama bana bir formül oluşturulursa ben bunu kolaylıkla buradan doldurma kulpunda kullanarak kolaylıkla yapabilirim. Şimdi böyle bir formülde eğer bir şartınız varsa ve şarta uyduğu durumda ve şarta uymadığı durumda iki tane seçeneğiniz varsa mutlaka eğer formülünü kullanabilirsiniz. Şimdi şartım ne? Kişinin ortalaması 45'in üzerinde ise geçti. O zaman şartım benim ortalamasının 45'in üstünde olması değil mi? Evet. Şartınıza uyuyorsa geçti. Değilse kaldı yazdırsın diyor. Şartıma uymuyorsa da kaldı yazdıracak. O zaman şartım ortalamasının 45'ten büyük olması. Şartıma uyması durumu geçti. Şartıma uyması uymaması durumu da kaldı yazdırabilirim. Eşittir. Eğer ortalaması, bakın ortalamasının bulunduğu hücre büyük mü 45'ten diye sorguluyorum. Noktalı virgül şartımı belirttim. Eğer doğruysa kısmına şartıma doğruysa geçti. Özür dilerim. Geçti. Noktalı virgül eğer şartıma uymuyorsa da kaldı yazdıran formülü bana bulsun diyorum. Bakın. Şöyle tekrardan incelerseniz önce şartınızı belirtiyorsunuz. Ardından noktalı virgül. Şartınıza uyduğu durumda ne yazmasını istiyorsunuz? Şartınıza uymadığı durumda ne yazmasını istiyorsunuz? Şimdi doldurma kulpundan tutup çektiğinizde otomatik olarak buldurmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Eğer formülünü. Şimdi geldik ve ve ya da formülüne arkadaşlar. Ve formülü bütün şartların aslında formüller ikisi de aynı. Bakın şurada dikkat edin. Ve ve ya da formülü ikisi de eşit. Yani şeyleri aynı, formüller aynı. Burada benim bir listem var ve bu liste tamamen kişilerin başvurularına dair işe alınsın mı, işe alınmasın mı? Şartım benim işveren olarak diyorum ki benim şartım şunlar. Benim şartım birincisi diyorum ki bayan olacak, bekar olacak, işte üniversite mezunu olacak ve 5 yıldan fazla da deneyim olacak diyorum. O zaman benim 4 tane şartım olduğuna göre ve bir eğer de sadece tek bir şart bulunabileceğine göre hangi formülü kullanabilirim eğerin içerisinde diyorum. O zaman diyorum ki ve ya da ya da formülünü kullanabilirim. Ama hangisini kullanacağım? Tam bu aşamada işte bunların hepsi isteniyorsa ve eğer herhangi birisi olabilir diyorsa mesela diyor ki işte İngilizce, Almanca, Fransızca dillerinden herhangi birini bilmesi yeterli. O zaman da diyorsunuz ki ben bu formülde ve değil de ya da formülü kullanmalıyım arkadaşlar.
Eşittir eğer dedim, V dedim. Burası eşitse, burada ne yazdığının bir önemi yok bu arada. Beyan, bayan yazabilir, evli yazabilir, pardon bay yazabilir. Noktalı virgül. Şartım, birinci şartım bu. Diyorum ki bayan yazıyor mu acaba burada? Burada eşittir bekar yazıyor mu? Burada acaba üniversite yazıyor mu? Burada deneyimi acaba 5'ten büyük mü? Şartımı bitirdikten sonra artık şurası arkadaşlar eğer'in şartı oluyor. Yani şu işaretlediğim yer eğerdeki şurası oluyor. Bakın şart oluyor. Bundan sonra noktalı virgül yapıp arkadaşlar eğer'in formülüne devam edebiliyorsunuz. Şartınıza uyduğu durumda geçti. Ay çok özür dilerim. İşe alınsın. İşe alınmasın. Bu şekilde işlemlerinizi yapıp Enter'a bastığınızda işe alınmasın çıkıyor bakın. Doldurma kulpundan tutup çektiğinizde bunu üniversite mezunu olarak değiştirdiğinizde işe alınsın olarak görüntüleyebiliyorsunuz. Peki bunu yaptık. İngilizce, Almanca için de yapalım. Eşittir gene eğer diyorum ya da diyorum arkadaşlar. Ya da ya da şartlar aynı bakın. Şu aralıktaki değerler acaba İngilizceye eşit mi? Yani acaba buralarda İngilizce yazıyor mu? Acaba buralarda ikinci şartım Fransızca yazıyor mu? Acaba bu kısımda Almanca yazıyor mu? Şartlarım bitti. Parantezimi kapattım, artık eğerdeyim bakın. Eğer doğruysa işe alınsın. Eğer yanlışsa alınmasın yazdırabilirim artık. Bakın. Ne diyor? Almanca. Bir yerde hata yaptık ama nerede yaptık bakalım. İngilizce, Almanca, Fransızca. H2, H2. Ha, eşitse diyeceğiz. Çok özür dilerim. Aynen. Eşitse demeyi unutmuşuz. Şurada arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki adımda da şey anlatacağım. İleri Excel'de neler yapıyoruz? Bunlarla ilgili örnekler anlatacağım arkadaşlar. Video hazırladıktan sonra tekrardan buluşuruz ileri Excel videolarıyla arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Dediğim gibi eğitim.dilekhoca adresinden bana ulaşabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Özel ders isterseniz neye ne kadar ihtiyacınız varsa ileri Excel eğitimi için olabilir bu. Temel Excel eğitimi için olabilir. Mutlaka yazabilirsiniz arkadaşlar. Zaten halk eğitimde görev yapıyorum ve aynı zamanda değişik kurs merkezlerinde de görev yapıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla size yardımcı olmak adına elimden geleni yaparım. Bilginiz olsun. Şimdilik bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.